Yani sanki İstanbul Hukuk, hukuk Fakültesini bitirmiş Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh. Hukuk mu bitirmiş? Ama daha iyi hukuk. Hukukçuların babası. Daha iyi harp Hazreti Ali, Amr bin As vesaire, Halid bin Velid. Sanki İstanbul Levent'teki Harp Akademisi'ni bitirmiş. Amr bin As sanki Ankara siyasalı bitirmiş. Ya nasıl oluyor ya? Hepsi de Kuran okumuş. Yani harp <laughs> ustadı Kuran okumuş. Adaletin ustadı Kuran okumuş. Nasıl bir eser ya? Kadın okuyor, terbiye oluyor. Erkek oluyor, terbiye oluyor. Çocuk okuyor, terbiye oluyor. Yaşlısı okuyor, terbiye oluyor. Hastası okuyor, rahatlıyor. Ölüm anında sekerattakilere okuyorsun, rahatlıyor. Ben <laughs> hoca olduğum için Almanya'da buralarda dolaşıyorum biliyorsunuz camilerde. E, tabii ki sekeratta olanlar veya onu ona doğru gidenler camiden beni alıyorlar. Bu sohbetten sonra. Gidiyorum, hasta yatıyor. Öyle bir nefes alıyorlar ki şöyle ölüme, ölüme yakın. Yapamıyorum ha. Yani nefesi. Uzun bir nefes veriş. Sen arasına üç defa nefes alırsın. Böyle. Böyle. Ağlıyor da ağlıyor uzun. Şimdi ona gidiyorsun. Yatıyor. Babaanne diyor. Hiç unutmuyorum yine. Hoca efendi geldi diyor. Nefes alıyor. Okuyayım mı diyorum. Mai zemzem gibi geliyor. Ben ona şey yapsam şimdi. Tarih öğretmeniymiş o kadın. Kadın tarih öğretmeniymiş Türkiye'de. Dedim ki desem babaanne ulan Bizans tarihini bir okuyayım rahat edersin. Ama yo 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 rahatsız olursun. Osmanlı tarihini okuyayım. Can çekişirken o tarihe çok ömür verdin ya. Tarih okuyayım da rahatlarsın. E, kabul eder mi? Kuran oku der kardeşim, dalga mı geçiyorsun sen benimle? Kuran oku der. Okuyorsun böyle, nasıl bir kitap? Bak aynı ayet ölüm anındaki kadına may zemzem geliyor. Cinli hastalara okuyorsun, rahatlıyor. Aynı ayet fizi, fiziğe örnek oluyor, fizikçiye. Aynı ayet pedagoglara terbiye malzemesi oluyor. Aynı ayet yani rahatlatıyor. Aynı ayet kabirde nur ve gıda oluyor. A- aynı o ayet haşir meydanında senet ve berat oluyor.